Merhaba arkadaşlar. Revani tatlısı yapacağız. İlk önce şerbetini kaynatacağız. 3 su bardağı su koydum. 3 su bardağı da 3 su bardağına yakında şeker koyuyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Revanimizin hamurunu yapmaya başlıyoruz. Bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı şeker koyuyoruz. Ardından 2 tane yumurtamız var. Yumurtayla şekeri beyazlayıncaya kadar çırpacağız. Evet, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Şöyle onu da dökelim. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Koyacağız. Evet, irmiğimizi de döküyoruz. Unumuzu ekliyoruz. 2 bardağa yakın un koyuyoruz. Portakal suyunu döküyoruz. Bir tane portakal suyunu. Daha sonra kabartma tozu ve vanilyayı ekliyoruz. Ve yoğurmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurduk. Bakın kıvamı böyle akışkan bir kıvam. Kek hamuru gibi. Şimdi bunu bir güzel borcamımıza dökeceğiz. Ve fırına göndereceğiz. Evet, borcamımıza döküyoruz. Şöyle. Spatula yardımıyla hamurumuzu iyice boşaltıyoruz. Şöyle kabarcık kalmasın diye de sallarsanız iyi olur. Şimdi fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbetini döktük. Çok da güzel kızarmış.